Arkadaşlar merhaba. 7. sınıf 10. deneme sınavının matematik sorularının video çözümüyle beraberiz yine. Birinci sorumuz cebirsel ifadelerle ilgili bir soru arkadaşlar. Üst üste dizilmiş küplerle oluşturulan yapıda en üstte bulunan küpün ayrıt uzunluğu x'tir. Her küpün ayrıt uzunluğu bir üstte bulunan küpün ayrıtından 2 cm fazladır. Buna göre yapının yüksekliği santimetre türünden aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? O zaman buradaki arkadaşlar 2 cm fazlaysa x artı 2, x artı 4, x artı 6, x artı 8 ve x artı 10 şeklinde gidecek demektir. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x artı 2, 4 daha 6, 6 daha 12, 8 daha 20, 10 daha 30. 6x artı 30 arkadaşlar 6 parantezini alırsak x artı 5 şeklinde gösterebiliriz. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Rasyonel sayılar sorusu. Şekildeki tıra K, L, M, N ve P bağlantı noktalarından dorseler bağlanmıştır. Dorselerin yük miktarları üzerine yazılmıştır. Bu tır en fazla 4 ton ağırlık çekebilmektedir. Buna göre x'in en büyük değeri kaçtır? Burada arkadaşlar o zaman şu anki mevcut yüke baktığımızda 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 artı 10 bölü 8 diyebiliriz. Burada arkadaşlar payda eşitlediğimizde 8'de eşitleyebiliriz. 4'te ve 2 ile genişletiyorum. 4 kere 1 4 artı 2 kere 3 6 artı 10 bölü 8. Yani 16 4 daha toplamda 20 bölü 8 oldu. 4 ile sadeleştirirsek arkadaşlar 5 bölü 2 diyebiliriz. Şimdi en fazla 4 ton çekebiliyorsam 4'ten 5 bölü 2'yi çıkardığımızda kalan miktar x'in en büyük değeri olacaktır. 4 kere 2 8, 8 eksi 5'ten 3 bölü 2 olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Soru 3. Top düşüren mekanizmadan düşen topun üzerindeki sayı pozitifse karesi, değilse küpü hesaplanıyor. Mekanizmadan düşen toplar şekildeki gibi olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi hesaplanan sayılardan biri değildir? Sayı pozitifse karesini alıyoruz. O zaman pozitif olan sadece 1 bölü 5 var arkadaşlar. 1 bölü 5'in karesini alıyoruz. 1 bölü 5'in karesini aldığımızda 1 bölü 25. Ondalık olarak göstermek için 4 ile genişlettik. 4 bölü 100'den 0,04 şeklinde gösterebiliriz. B şıkkını eledik. Değilse küpü, yani negatiflerin küpünü alacağız. Eksi 1'in küpünü aldığımızda yine eksi 1 olacaktır arkadaşlar. D şıkkı da elendi. Eksi 1 bölü 2'nin küpünü aldığımızda eksi 1 bölü 8 olacak. 125 ile genişlettiğimizde eksi 125 bölü 1000'den 0, eksi 0,125 olur. Bu durumda C'yi de elemiş olduk. Doğru cevap A şıkkı olur.
Soru 4. Yukarıda bir kenar uzunluğu 2x artı 1 birim olan özdeş karelerden 12 tanesi aralarında x eksi 1 birim olacak şekilde AB doğru parçasına başta ve sonda boşluk kalmadan ve taşmayacak şekilde dizilmiştir. Buna göre AB doğru parçasının uzunluğunu birim cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu 2x artı 1'den arkadaşlar 12 tane var. O zaman 12 çarpı 2x artı 1 yani 24x artı 12 buradan gelecek. Şimdi arkadaşlar 12 tane şekil varsa arasında 11 tane boşluk var. O zaman 11 tane de x eksi 1 olur. Bu da 11x eksi 11 olacaktır. Yani toplamı 35x artı 1 olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Soru 5. Üzerinde eksi 6, eksi 3, 4, eksi 2, eksi 4 ve 2 yazan birer topun bulunduğu mekanizmadan her seferinde 3 top düşüyor. Düşen topların üzerindeki sayıların çarpımı hesaplanıyor. Toplar düştükten sonra aynı toplar tekrar mekanizmaya konulduğuna göre hesaplanan çarpımın en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır? Şimdi hesaplanan çarpımın en büyük değeri olabilmesi için arkadaşlar olabildiğince büyük sayılar seçmem gerekiyor. Burada eksi 6, eksi 4 ve artı 4'ü seçtiğimizde sonuç pozitif olacaktır. Eksi 6 çarpı eksi 4 çarpı 4. Yani 6 kere 4 24, 24 çarpı 4 96 buradaki en büyük değer olur. En küçük değer olması için de arkadaşlar bir tane negatif en küçük, iki tane de pozitif en büyük seçebiliriz. Ya da üçünü de negatif olarak seçebiliriz. Mesela ben burada eksi 6'yı seçtim. Eksi 6 ile beraber pozitif olarak sadece 4 ve 2'yi seçebilirim. 4 kere 2 8, 8 çarpı eksi 6 eksi 48 olur. Ama eksi 6 ile beraber eksi 4 ve eksi 3 seçersek eksi 6 çarpı eksi 4 çarpı eksi 3, 6 kere 4 24, 24 çarpı 3'ten eksi 72 daha küçük olacaktır. Bu durumda fark 96 eksi eksi 72'den 168 olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Altıncı sorumuz bir örüntü soru. Aşağıda üçgen ve kare ile oluşturulmuş bir örüntünün adımları verilmiştir. Buna göre örüntünün 5. adımı için kullanılan kare sayısı kaçtır? Şimdi burada kare sayısı arkadaşlar birinci adımda 3, ikinci adımda 2 artı 5.
Yani 2 2 artarak devam edecektir. O zaman 3. adımda 7, 4. adımda 9, 5. adımda 11 tane kullanılmış olur. 5 adımı için demiş arkadaşlar. 5. adım değil. Toplam 5 adım için toplamda kullanılan kare sayısını sormuş. 11, 9 daha 20, 7 daha 27, 5 daha 32, 3 daha 35 olur. Doğru cevap A şıkkıdır. Soru 7. Kare şeklindeki yeşil kartonun bir kenarı ile dikdörtgen şeklindeki turuncu kartonun kısa kenarı çakıştırılmıştır. Buna göre turuncu kartonun çevresi kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar bu kare şeklinde ise şuradaki 2a eksi 6 ile a artı 1'in eşit olması gerekecektir. 2a eksi 6 eşittir a artı 1 ise bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa. 2a'dan a'yı çıkarırsak a, eksi 6 buraya artı 6 olarak gelir. 1 ile toplarsak 7, a değerinin 7 olduğunu söyleyebiliriz. O zaman 7 kere 2 14. 14 eksi 6'dan kısa kenar 8. 3 kere 7 21. 21 eksi 16'dan uzun kenar 15 olur. Bir dikdörtgenin çevresini bulmak için arkadaşlar uzun kenar ile kısa kenarı toplayıp 2 ile çarpabiliriz. 15 8 daha 23, 2 katı 46 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 8. soru. Şekil 1'de verilen kartonun sol köşesinden 3 bölü 8'i kadar olan kısım kesilip atılıyor. Şekil 2'de verilen kartonun sol köşesinden 7 bölü 12'si kadar kısmı kesilip atılıyor. Kalan parçalar eşit olduğuna göre şekil 2'deki kartonun kesilmeden önceki uzunluğu kaçtır? Şimdi 160'ın 3 bölü 8'ini kestik arkadaşlar. 160 çarpı 3 bölü 8. 160 bölü 8'den 20, 20 çarpı 3'ten 60. 60'ı kesmiş olduk. Geriye 100 kaldı. O zaman bunun kalan kısmı 100'dür. Şimdi ben bunun 7 bölü 12'sini kesiyorsam kalan kısım 5 bölü 12'dir ve 5 bölü 12'si 100 olan sayıyı bulacağız. Burada 100'ü 5 ile bölüp 12 ile çarptığımızda uzunluğu bulmuş oluruz. 20 çarpı 12'den uzunluk 240'tır. Doğru cevap da B şıkkıdır. 9. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. 5 cm uzunluğundaki şerit önce 5 eş parçaya, daha sonra her parça 2 eş parçaya ayrılıyor. 15 cm uzunluğundaki şerit önce 5 parçaya, daha sonra her parça 3 eş parçaya ayrılıyor. 9 cm uzunluğundaki şerit 3 parçaya, daha sonra her parça 2 eş parçaya ayrılıyor. Son durumda elde edilen parçaların birer tanesinin uzunlukları toplamı kaçtır? Şimdi 5'i önce 5 parçaya böldüğümüzde arkadaşlar 5 bölü 5'ten uzunluk 1 olacaktır. 1'i 2 parçaya böldüğümüzde bunun uzunluğu 1 bölü 2'dir.
15'i 5 parçaya böldüğümüzde 15 bölü 5'ten bir parçası 3 olur. 3'ü 3 parçaya böldüğümüzde 3 bölü 3'ten 1 olacaktır. 9'u 3 parçaya böldüğümüzde 3, sonra 3 parçayı 2 parçaya böldüğümüzde 3 bölü 2 olur. O zaman 3 bölü 2 artı 1 artı 1 bölü 2, 3 1 daha 4 bölü 2 artı 1, yani 2 artı 1'den doğru cevap 3 olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. 10. soru bir denklem sorusu arkadaşlar. Özdeş 9 dosya bir rafa, bir dosya bir aparat, iki dosya bir aparat düzeniyle şekildeki gibi diziliyor. Rafın başında ve sonunda boşluk kalmadığına göre bir dosyanın genişliği kaç birimdir? Şimdi bir dosya arkadaşlar, şurası dosya, burası da aparat kısmı olsun. Bir dosya bir aparat, daha sonra iki dosya bir aparat oluyor. Yine bir dosya bir aparat, iki dosya bir aparat. Toplamda 9 dosyam olduğu için bir dosya bir aparat, iki dosya bir aparat şeklinde yaptığımızda 9 tane dosya, 6 tane aparat kullanmış oluyoruz. Bir aparat x artı 2 ise 6 çarpı x artı 2, bir dosya x ise 9 çarpı x, toplam uzunluk 42'yi vermeli. Bu durumda 6x artı 12 artı 9x eşittir 42. 6x 9x daha 15x. 12'yi karşıya atarsak eşittir 30. Buradan x eşittir 2 çıkar. Dosyanın genişliğine x dediği için dosyanın genişliği 2 olacaktır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 11. soru. Yukarıdaki kartların üzerine yazılan sayıların kaç tanesi negatif bir tam sayının doğal sayı kuvveti olarak yazılabilir? Şimdi negatif bir sayının doğal kuvveti olarak yazılabilmesi için arkadaşlar bunun çift kuvvet olarak yazılabilmesi gerekiyor. Çünkü negatif bir sayının sonucunun pozitif olabilmesi için parantezin dışında çift kuvvet olmak zorunda. 8 bir tam kare değil. Herhangi bir sayının karesi ya da dördüncü kuvveti olarak yazılamaz. Ama 64 8'in karesi olduğu için eksi 8 üzeri 2 olarak yazılabilir. 16 4'ün karesi olduğu için eksi 4 üzeri 2, 1 eksi 1'in karesi olarak yazılabilir. 27 3'ün kübüdür. Eksi 3'ün kübü olarak yazamayız. Dolayısıyla burada 1, 2, 3 tanesi yazılabiliyor. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru 12. Bir manavda her birinde 20 kilogram elma bulunan 4 kasa vardır. Manav elmaların 3 bölü 5'ini öğlen, kalan elmaların 3 bölü 8'ini akşam sattığına göre kalan elma kaç kilogramdır? Şimdi 20 kilogramdan 4 kasa var ise arkadaşlar 20 çarpı 4'ten toplamda 80 kilogram vardır.
<clears throat> 83 bölü 5'ini sattığımızda <clears throat> pardon, 80 bölü 5'ten 16, 16 çarpı 3'ten 48 satılmış demektir arkadaşlar. O zaman 80 eksi 48'den kalan 32 olur. Daha sonra 32'nin 3 bölü 8'ini satmışız. Kalan elmayı sorduğu için direkt 5 bölü 8'ini bulabiliriz. 32 çarpı 5 bölü 8 bize kalan elmayı verecektir. 32'yi 8'e böldüğümüzde 4. 4 kere 5'ten 20 kilogram elma kalmıştır. Evet arkadaşlar, 13. sorumuz yine bir cebirsel ifade sorusu. Şekil 1'de verilen uzun kenarı 4x artı 3 olan dikdörtgen şeklindeki kağıt şekildeki gibi dikdörtgen ve kare şeklinde iki parçaya ayrılıyor. Buna göre şekil 1'deki dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 4x artı 3'tü tamamı arkadaşlar. Biz x eksi 2'yi kestiğimizde karenin bir kenarına eşit oluyor. Dolayısıyla 4x artı 3'ten x eksi 2'yi çıkaracağız. Çıkarırken eksiyi dağıtıyorum. Eksi x artı 2 diye. Bu durumda karenin bir kenarı 3x artı 5 oluyor. Şu an karenin bir kenarı olduğu için şuradaki kısa kenarımız da 3x artı 5 demektir. Bu durumda bu dikdörtgenin çevresi bir uzun ile bir kısanın toplamının iki katıdır. 4x 3x daha 7x 5 artı 3 8. İki katını aldığımızda çevreyi buluyoruz. 2 kere 7 14x, 2 kere 8 16. Doğru cevap burada D şıkkı olacaktır. Soru 14. A, B ve C bloktan oluşan bir sitenin yol krokisi şekilde modellenmiştir. A bloktan C bloğa giderken birinci yol tercih edilirse ikinci yola göre 8 birim daha fazla yol gidilmiş oluyor. Buna göre B blok ile C blok arası kaç birimdir? Şimdi burada arkadaşlar birinci yolu tercih ettiğimizde ikinci yola göre 8 birim daha fazlaymış. Yani 2x artı 5 ile x eksi 4'ün toplamı 20'den 8 birim daha fazla 28'e eşit olacaktır. Bu durumda 3x artı 1 eşittir 28. 1'i karşıya attığımızda 3x eşittir 27. Her tarafı x'in başındaki 3'e böldüğümüzde x eşittir 9 eşitliğini bulmuş oluruz. Burada B ile C arasını sormuş arkadaşlar. 9 eksi 4'ten 5 birim olacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Bölmelerinde tam sayıların yazılı olduğu levhadan iki farklı bölme seçerek toplamları bulunuyor. Bulunan toplam sırasıyla seçilmeyen bölmedeki tam sayılara bölünüyor. Bölüm tam sayı ise bu değer, değilse 0 oyuncunun puanına ekleniyor. İki bölüm ile elde edilen puanlar toplam oyuncunun oyun sonu puanına eşit oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi oyuncunun oyun sonu puanına eşit olamaz? Mesela burada arkadaşlar eksi 5'te 2'nin toplamı eksi 3.
Eksi 3'ü sırasıyla eksi 3 ve eksi 4'e bölüyoruz. Burada sonuç 1 olduğu için 1 puan. Burada tam sayı olmadığı için 0 puan alacaktır. O zaman 1 artı 0'dan 1 puan alabilir. B şıkkını eledik. Burada eksi 5'te eksi 3 toplarsak eksi 8. Eksi 8 bölü 2'den eksi 4 puan. Eksi 8 bölü eksi 4'ten artı 2 puan alır. Eksi 4 artı 2'den eksi 2 puan da olabilir. C şıkkını da eledik. Eksi 4 ile eksi 5'in toplamını alırsak eksi 9. Eksi 9 bölü 2 tam sayı olmadığı için 0 puan. Eksi 9 bölü eksi 3 3 puan. 0 artı 3'ten 3 de olabilir. Bu durumda eksi 3 yani D şıkkı olamaz. Soru 16. Yukarıdaki iki eş dikdörtgen kısa ve uzun kenarları çakıştırılarak yüksekliği 4x artı 2 olan şekil elde edilmiştir. Buna göre dikdörtgenlerden birinin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Burada arkadaşlar dikdörtgenin bir uzun ile bir kısa toplamı 4x artı 2'ymiş. O zaman çevreyi bulmak için iki uzun ile iki kısanın toplamını bulmalıyım. Yani 4x artı 2'yi 2 ile çarpmam yeterli. 2 ile çarptığımızda çevre 8x artı 4 olacaktır. Cevabımız C şıkkıdır. 17. Ardışık iki tam sayı arası bir birim olan sayı doğrusunda gösterilen çubuk sola doğru 19 bölü 5 birim hareket ediliyor. Buna göre çubuğun durduğu noktanın en yakın olduğu tam sayı kaçtır? Arkadaşlar 19 bölü 5 yani 20 bölü 5'e çok yakın. Yani yaklaşık 4 birim getireceğim ama tam 4 birim olarak gelmeyecek. Çünkü 19 bölü 5 4'ten biraz daha kısa oluyor. O zaman 1, 2, 3, 4 birimden biraz daha kısa geleceği için 3'e çok yakın bir noktaya gelmiş olacak. Doğru cevap burada C şıkkı olacaktır. 18. soru. Yukarıda verilen kartların soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde asılması için yerlerinin değiştirilmesi gereken iki kart aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada 101 bölü 102 basit kesir yani en küçük karttır. Dolayısıyla yeri değişmeyecek. Turuncu olan şıkkı eliyoruz direkt. 2 tam sayıdır. 18 bölü 5 arkadaşlar. 2 ile genişlettiğimizde 36 bölü 10 yani 3,6'ya eşit olmalı. 3,6 en büyük değer olduğu için burada pembe ile yeşilin yer değişmesi gerekecektir. Doğru cevap C şıkkıdır. Soru 19. Yukarıda verilen sayı doğrusunda uçları x artı 1 ve 3x artı 5 noktalarında bulunan mavi ipin uzunluğu 2 birimdir. Buna göre x kaçtır?
O zaman 3x artı 5'ten x artı 1'i çıkardığımızda uzunluğun 2 olması gerekecektir. 3x artı 5'i aynen yazıyoruz. Çıkarma işlemi yaptığımız için x artı 1'in işaretini değiştireceğiz. Eksi x eksi 1 şeklinde. Bu ifade 2'ye eşit olmalı. O zaman 3x'ten x çıkarırsam 2x artı 5 eksi 1 artı 4 eşittir 2. 4'ü karşıya attığımızda 2x eşittir eksi 2. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir eksi 1 bulunur. Evet arkadaşlar, 20. ve son sorudayız. Yukarıda verilen ABCD karesinin bir kenar uzunluğu 13x artı 10 birim ve DE uzunluğu 10x eksi 2'dir. Buna göre sarı karenin çevresini birim cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada 13x artı 10'dan 10x eksi 2'yi çıkardığımızda EC uzunluğunu yani karenin bir kenarını bulmuş oluruz. Çıkarma işlemi yapmak için işaretleri değiştirdik. Eksi 10x artı 2 şeklinde. 13x eksi 10x 3x 10 artı 2'den 12 3x artı 12 karenin bir kenarı. Çevresini bulmak için bunu 4 ile genişletmem lazım. 4 ile genişlettiğimizde 4 çarpı 3x 12x 4 çarpı 12 48 çevre olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Bu deneme çözümü de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki çözümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.